Oo, merhaba, ben Okan. Yakında Cadılar Bayramı var ve ben hazırlık yapıyorum. Oo, nasıl oldu? Hmm. Oo, bir cadı şapkası. Hmm, çok çirkin. Bunu istemiyorum. Aa, bir bal kabağı maskesi. Bakalım nasıl olacak. Bakalım başka neler varmış. Hmm. Yok, gözlük takmak istemiyorum. Hmm. Bu tokayı deneyebiliriz. Oh. Dururururu. Hmm. Küçük vampir dişleri. Oo, büyük vampir dişleri. İşte bunu deneyebiliriz. Şimdilik burada dura koysunlar. Bakalım başka nelerimiz varmış. Oo, bir maske. Hadi deneyelim.
Merhaba Okan. Ne yapıyorsun böyle?
Oo, merhaba çocuklar. Yakında Cadılar Bayramı var. Bir sürü şeker toplamak istiyorum. Bunun için bana çok korkunç bir kostüm lazım.
O, Hulk'ın da maskesi var. Hulk Cadılar Bayramı'nda örümcek adam olacak.
Bu harika Hulk. E örümcek adam, sen ne giyeceksin?
Aa, aklıma hiçbir şey gelmedi. Barbie bana bir kostüm vereceğine söz verdi. Gidip bir sorayım.
Tamam örümcek adam, biz seni burada bekliyoruz. Hmm, Hulk, dur da maskeni takmana yardım edeyim.
Hmm, Hulk hazır. Hulk nasıl oldu?
Harika oldu Hulk. Hadi şimdi gidip bana bir kostüm seçelim. Sen de bana yardım et. Hmm, bakalım neler varmış. Oo, Harry Potter Hogwarts üniforması. Hmm. Bir Pikachu kostümü. Aa, Minyon kostümü.
Hulk bir Superman kostümü buldu.
Bu Superman kostümü gerçekten çok güzel. Ama bize daha korkunç bir şeyler lazım. Hmm. Oo, bir Azrail kostümü. Bence bu tam bana uygun.
Merhaba Barbie. Bana kostüm vereceğine söz vermiştin Barbie. Bir şeyler düşündün mü?
Merhaba Örümcek Adam. Aa, ben tamamıyla unutmuşum. Aklımdan çıkmış. Şimdi bir şeyler düşünürüz. Hmm, hmm. Aa, sana en güzel elbisemi verebilirim. Aa, bir tane de eteğim var.
Aa, ne? Ha? Elbise ve etek mi? Olamaz.
Ama bu Cadılar Bayramı, neden olmasın ki? Bence çok korkunç gözükeceksin.
Hmm, hiç kostüm giymemekten iyidir. Ne yapalım? Giyelim bari.
Neredeyse hazırım. Harika oldu. Şimdi bir maske seçelim. Bu maske harika. Hadi takalım şu maskeyi. Artık hazırım.
O, Okan, bu kostüm harika oldu. Hulk beğendi. Hmm, Hulk örümcek adamı merak ediyor.
Ben bu kovayı alacağım Hulk. Şekerleri bu kovaya toplayacağım. Siz de Örümcek Adam'la birlikte bu kovayı alabilirsiniz. Örümcek Adam?
Evet evet, ben Cadılar Bayramı'nda bu kostümü giyeceğim.
Örümcek Adam, kostümün gerçekten de çok korkunç olmuş.
Oo, Hulk korktu. Kostümün Okan'ın kostümünden bile daha korkunç. Tamam şakacılar, hadi gidip biraz şeker toplayalım. Hulk Barbie'ye gitmek istiyor.
Evet evet, hadi gidelim. Bu çok iyi bir fikir.
Ha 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 ha. Para mı şeker mi?
Evet evet, ya şeker ya canın.
Ay ay, ne kadar da korkunç kostümler bunlar. Tamam çocuklar, ben size şeker vereyim. İşte şekerler.
Oo, ne kadar çok şekerimiz oldu. Hadi çocuklar, biraz daha şeker toplamaya gidelim. Ha, teşekkürler. <laughs>
Hmm. Teşekkürler Barbie.
Güle güle çocuklar. Bana gelmenize çok sevindim.
Ya paranı ya şeker.
<laughs> Ya canını ya şeker. Teşekkürler. Güle güle.
Hadi çocuklar, biraz şeker yiyelim.
Evet evet. Hadi biraz şeker yiyelim.
Şu şekerlere bir bakın. Ne kadar da çok. Hmm, çok lezzetli gözüküyor. Acaba hangisini yesem? Hmm, sen de şeker ister misin örümcek adam?
Hmm, çok lezzetliydi. Şu pembe olanı denemek istiyorum. Hmm. Hulk sürpriz yumurta istiyor.
Tamam Hulk, ben senin için açıvereyim.
Hmm, çok güzel. Hulk beğendi.
Hmm, çok lezzetli. Cadılar Bayramı gerçekten çok güzel oldu. Peki sen de kostümünü hazırladın mı? Ne giyeceksin Cadılar Bayramı'nda? Bunu bana yorumlarda yaz. Güle güle.
Hoşça kalın. Güle güle.